Selam arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle beraber Oculus Quest 2 sanal gerçeklik gözlüğümüze VPN kuruyoruz. Arkadaşlar biliyorsunuz ki VPN sanal gerçeklik gözlüklerine doğrudan indirilip kurulmuyor. Bununla ilgili bir çalışma yok. Tek yöntem var arkadaşlar. O da en basit yöntem olarak bu. Şimdi bakayım, kapatayım bir. Cihazınızda, bilgisayarınızda mobil nokta olması lazım. Yani telefondaki gibi internet paylaşımı olması lazım. Bu olduktan sonra arkadaşlar Hotspot Shield indiriyorsunuz. Bunu başlatıyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çalışmaya başladı. Ve en ucuz VPN de budur premium olarak. Diğerleri dolarla premium satarken bu VPN'de 90 lira aylık galiba. Ama ücretsiz kullanımı da var açıkçası. VPN'imize bağlandık. Yapmamız gereken arkadaşlar mobil etkin noktayı açmak. Açtık bunu arkadaşlar. Şifresi kendi bilgisayarınızdan bakıp kendiniz adlandırıp sonra sanal gerçeklik gözlüğünüzden bağlandığınızda sanal gerçeklik gözlüğünüz artık VPN'li internet olmuş oluyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu şekilde sanal gerçeklik gözlüklerinizi VPN'li bir şekilde kullanabilirsiniz. Bunun bir farklı yolu daha var. O zor bir yol arkadaşlar. Modeminize VPN kurmak. Ve çoğu modem maalesef VPN kurulumunu desteklemiyor. Destekleyen bir modeminiz varsa ona da kurup bütün evin ağını VPN'lemiş olabilirsiniz. O şekilde benim size anlattığım yöntem en basit arkadaşlar. Bu şekilde %100 çalışıyor. Bilginiz olsun. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere.